Merhabalar, Enriko Aliberti Jeep bayisinden Ayşen Tuğçe Altındağ ben. Bugün sizlerle birlikte Jeep Avenger'ın hibrit motorunu inceleyeceğiz. iki bin yirmi üç yılının son aylarında yüzde yüz elektrikli Avenger ile tanışmıştık. Şimdi ise bir iki motor yüz otuz beygirlik hibrit haliyle karşınızdayız. Detaylarına gelecek olursam, bir iki motora yüz bir beygirlik güç sunarken yirmi dokuz beygirlikte elektrik motorundan destek alarak hibrit modunda ilk kalkışı otuz otuz beş kilometre hıza kadar yüzde yüz elektriği devrede tutarak bizim yakıt ortalamamızı beş beş buçuklara kadar düşürmektedir. Burada iki yüz beş torku elde ediyoruz. altı ileri ve otomatik vites tuşlu bir takımla daha kolay bir sistemle karşılaşmış oluyoruz. Kullanım rahatlığı oldukça güzel ve yüzde yüz elektrikliyi kullanmış müşterilerimiz için veya deneyimlemiş müşteriler için baktığımızda aynı kasayı kullanmakta. B S U V segmenti Summit serisiyle geliyor. Fakat buna ek olarak Limited alt paketini ekstra olarak sunarken Summit'e de ek olarak sunroof ve deri koltuk opsiyonları sunmakta. Sürüş konforundan bahsetmişken maksimum hızlanması yüz seksen beş olurken sıfır yüz hızlanması ise on virgül dokuz saniyedir. Jeep Avenger B S U V segmentinde bir iki motorlarda öne çıkan özelliklerinden bir tanesi hibrit olmasıdır. Burada oldukça zaten yakıt tasarrufu sağlarken donanımda da Summit serisinden bahsedecek olursam adaptif far sistemi, on sekiz inç jantlar, anahtarsız giriş çıkış çalıştırma, otomatik katlanır aynalar, üç yüz seksen litrelik bir bagaj hacmimiz bulunuyor. Eller serbest modu ile de açılabilir. İçeriye geldiğimizde deri koltuk opsiyonunu aldığımız takdirde sürücü koltuğumuz elektrikli olup ön koltuklar ısıtmalı oluyor. Ve burada ek olarak bizlere en iyi sunduğu özelliklerden bir tanesi ise sürücü koltuğunun masaj özelliği olmasıdır. Bunların yanı sıra kör noktalar, park sensörleri, yüz seksen derece bir arka kamera sistemi ve ek olarak ekranımızda gösterdiği kuş bakışı bir görüntü izliyoruz. Öne giderken hafızasını alıp geri geri gelirken bunu bize kuş bakışı bir görüntüyle etrafımızı göstermekte. Ve bu da bizim dar alanlarda ve park ederken oldukça işimize yarayacaktır. Sürüş modlarına geldiğimizde ise biliyorsunuz ki Jeep'in altyapısı ve kasa sağlamlığı off-road araçlarından tasarlanmıştır. Burada bizlere ekonomik, sportif, normal dışında kum, çamurlu, karlı yolculuklar için de modlar sunmakta. Aynı zamanda yokuş iniş desteğimizi de ek olarak bizlere vermekte. Yokuş kalkış desteğinden ziyade yokuş iniş desteği de oldukça güvenli bir yol tutuşu sağlamakta. A D A S sistemleri, kör noktalar, trafik işareti algılama, burada kablosuz bağlantıyla birlikte Apple CarPlay, Android gibi bağlantılarda navigasyonumuzu yönlendirebiliyoruz. Kablosuz şarj bölümümüz gayet kullanışlı. Hayalet gösterge ekranlarımızla birlikte daha teknolojik ve yeni nesil bir araç üretmiş olmakta. Sizler de yeni Jeep Avenger hibrit motorunu denemek isterseniz bizleri arayabilir, showroom'umuzu ziyaret edebilirsiniz. Bugünden itibaren zaten test aracımız da bulunmakta. Enriko Aliberti olarak keyifli sürüşler dileriz. İyi günler.